Hepinize merhaba arkadaşlar, ben konuşamadım, ben Berkant. Bugün sizlerle arkadaşlar son oyuncuda Skywars oynuyoruz. Daha çok Skywars videosunu geldi. Ne diyorum ben ya, neyse. Dediğim gibi son oyuncuda Skywars oynuyoruz. Konuşamadım. Skywars oynuyoruz. Benim çoğu Hunger Games'tir, Skyblock'tur falan filandır. O videolar arkadaşlar son oyuncuda gelecek. En azından premium alana kadar. Premium hesabım yok şu anlık. Ama almayı düşünüyorum Allah'ın izniyle. Eğer bursluluk sınavını kazanırsam arkadaşlar ben de kazanabileceğimi düşünüyorum yani. Neyse, dediğim gibi eğer bursluluk sınavını kazanırsam bir premium alacağım kendime. Çok istediğim bir şey yani. Arkadaşlar biraz yavaş oynayabilirim çünkü bayağıdır Minecraft oynamıyorum. Ama bayağıdır da Skywars oynuyorum. Yani iyi oynuyorum Skywars ama ne zamandır Minecraft oynamadığım için biraz oynayışım yavaşlamış. Bir iki video çektim. Çok kötü olduğu için videolar sildim. Böyle oynuyorum. Böyle böyle oluyorum resmen. Neyse. İlk videoda öyleydi. İkinci de yine 3 adam kestim. Hiç yoktan iyidir. Ama oyunu kazanamadım. Al işte. Yine Team GG. O çok iyi map. Karşıya gideceğim. Canavar. No. Neyse arkadaşlar. Şöyle hemen eşyalarımızı alalım. Arkadaşlar arka plandan ses duyuyorsanız özür diliyorum sizde. Anneannem adına. Anneannem var çünkü. Anneannem video izliyor falan. Neyse, sorun olmaz. Hemen şöyle dikkatli olacağım. O adam ben şu an kolaylıkla keser diyecektim ki gerekli itemler geldi. Neyse. Hop. Hemen şöyle yapıları yiyelim.
Tepeye çıkalım. Gereksiz eşya alacağım arkadaşlar. Şöyle hemen alalım. Şunları at. Şunları da envantere. Tamamdır. Eşya düzenimi yaptım. Ay, envanter düzenimi, eşya düzeni nereden çıktı? Envanter düzenimi yaptım, gidiyorum. Tamam. Lan! İşte. Buna çok sinir oluyorum. Neyse. Hayırlısı. Devam ediyoruz. Hemen şöyle. Of. Son anda yakaladım. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Videoyu durdurmadım ama olsun. Videonun arkadaşlar uzunluğuna ya da daha kısalığına artık. Kısalığına nereden çıktı? Videonun uzunluğuna bakarak durduracağım arkadaşlar. Yani ay bakarak durduracağım nereden çıktı? Ben de hep yanlış <laughs> şeyler söylüyorum. Videonun uzunluğuna bakarak kaça atacağım şey olacak. Mesela diyelim ki 8 dakika oldu. 2 el atmışım. Bir el daha atarım. Ben de arkadaşlar videomun çok uzun olmasını istemiyorum. 16 dakika falan. Arkadaşlar bu arada texture pack birkaç pack'ten ve de kendi bazı şeylerimden alıntı. Birkaç pack'ten ve de birkaç pack'ten alıntı ve de kendi bazı şeyleri kendim yaptım işte. Çoğunu buldum ama birkaç texture pack'in birleşimi olarak kullanıyorum ben. Mesela konuşamadım. İsmet RG'nin pack'inden aldım. Sonra şeyden aldım. Neydi? Gereksiz odadan pack'inden aldım falan. Öyle aldım. Bir saniye, şurada ne çıkacak onu da alacağım. Gitti. Ne çıktı ya? Çıka çıka ne çıktı abi? Aslında adamlarda eşyalarını almadan gidebilirim de. Yine de böyle davranmayı seçiyorum ben. Hop.
Korkuyorum da. Gideceğim. Cici. Adama bak ya, bir şey bırakmamış. Hayvan gibi sömürmüş. Hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz ya. Hemen bir tane kılıç bulmam lazım ya. Kılıçsızlıktan öleceğim abi. Böyle kırabiliyorduk. Oo. Sağ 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 sağ. Çok güzel, çok güzel. Şöyle yiyelim hemen. Çok iyi. Adama bak, kürekle dalmaya çalışıyordu. Bakalım nerede başka adam var. Şöyle. Birazdan eşyalarımı temizleyeceğim. Güzel bir yerde. İki kişi kaldık. Arkadaşlar sesim az geliyor olabilir ama videoda çoğaltabildiğim kadar çoğaltırım zaten ben. Arkadaşlar makro falan yok. Duymuşsunuzdur hatta mouse sesini. Kaç dakika olmuş hemen bakalım. Daha 8 dakika olmuş dediğim gibi. Videoyu bitirdik. Çıkamıyoruz. Çıkamıyor muyuz? Buradan gelsem mesela, buradan böyle adam üstüne bir atlasam, tak hemen suyu koysam falan. Hayaller hayaller.
Adam neredeyse hiç dalmadı. Adam sadece kaçıp eşya toplamış. Çünkü nereden belli oluyor derseniz, yani siz de anlamışsınızdır. Adam hiç dalmadı. Bir kere bile vurmamıştır yani. Belki de. Neyse hemen şöyle çıkalım odadan. Başka odalar vardır. Nerede var, nerede var, nerede var, nerede var? Şuna gidelim. Evet arkadaşlar, videonun başında söyledim bilmiyorum, galiba söylemedim. Bir konuya değinmek istiyorum arkadaşlar ben. Bir Hunger Games videosu gelmiş. Biraz da mal Cem'e küfürlü idi. Arkadaşlar onu öylesine çekmiştik. Hatta ben sildim sanıyorum bilgisayardan. Arkadaşım bayağı saçmalamıştı o videoda olsan. Neyse, o video için özür diliyorum. Benim de başka bir arkadaşım atmış kanala. Bir baktım hiç atmadığım bir video. Tam böyle bir video atacaktım o zaman da. Sonra bir baktım o video var, hemen işte videoyu sildim. Hatta biri de iki kişi yorum yapmış galiba, Y1 Y2. Bir beğeni bir dislike vardı. Arkadaşlar özür diliyorum o video için gerçekten. O videoyu ben sildim sanıyordum, arkadaşım atmış. O videonun atıldığında zaten sınıftan bir arkadaş söyledi, ben inanmadım. Şaka yapıyor falan sandım. Sonra bir ara video yükleyecektim. Bir baktım o video var. Bayağı sinir oldum yani. Neyse hayırlısı diyelim. Şimdi başlıyor arkadaşlar oyun. Arkadaşlar Kit Hunger Games açılmış bu arada son oyuncuda. Kit Hunger Games, normal Hunger Games videoları falan atarız. Atarım yani. Çok iyi oldu. Varmış da.
Hadi bakalım. Şuraya gidelim. 10 kişi şu an. Sanırım 11'de bilmiyorum. Yok yok. Tam doluydu galiba da. Galiba da. Ben de tam doluydu galiba ama bir adam, 3 adam öldü şu anda. Yanlış anlamadıysam. Bunu yapması çok yanlıştı. İnşallah kalmamıştır. Kalmış. Onu da attı şimdi. Daha var. Ah be, öldürdüm. Öldürdüm. Ama <laughs> çok sinir bozucu. Adam aşağı düşürdü ama öldürdüm düşerken. İşte benim mouse'a tıklama hızım. Neyse, hava atmayayım şimdi. Çok hızlı tıklıyorum değil mi? <laughs> Tamam. Lexpont mu bunun adı? Neymiş? Neyse arkadaşlar. Bir videodan sonra gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar maalesef. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.